Evet arkadaşlar, size bugün Xiaomi Mi Stick nasıl arkadaşlar internete bağlanır, internet bağlantı ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Mi Stick cihazımız burada. Şöyle bir kapatıp açayım cihazımı arkadaşlar. Şöyle siz de görün. Böyle kapatıp açıyorum tekrar cihazımı. Xiaomi Mi Stick MD24 serisi arkadaşlar. Tüm stickler zaten aynı hemen hemen. Şu mouse'umuzu da şöyle aşağı alalım. Açılsın cihazımız. Şimdi internet bağlantısını yapacağım. Cihazımız açılıyor. Android TV yazımız geldi. Evet, menümüz geldi. Gördüğünüz gibi içi boş, tamamen sıfırlamıştım daha önce zaten. Ben daha önce zaten bunu sıfırlamıştım. Sıfırlamış olduğum için zaten herhangi bir kurulum yapmadığım için kurulum uyarısı verdi. Cihazım da internete bağlı değil. İnternet bağlantısı olmadığını zaten söylüyor. Peki nasıl internete bağlayacağız? Bunun için yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Bakın şu köşede, şöyle mouse'la göstereyim ben size. Bakın şu köşede bir çark işareti var. Oraya çıkacağız. Şöyle yukarı doğru mouse'u götürüyorum. Çark işaretine tıkladım. Bakın alt tarafta Google işareti çıktı. Google eklememiş olduğum için Google hesabı yok. Fakat bir alt tarafta ağ ve internet var. Buradan arkadaşlar bağlayacağız. Nasıl bağlayacağız? Bakın şöyle ağ ve internet üzerine gelip tıklıyorum. Tıkladıktan sonra alt tarafta alt kısımda arkadaşlar Wi-Fi'nin kapsamı içinde olan ağları görebiliyorsunuz. Buradan girmek istediğiniz yere tıklıyorsunuz ve şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben de kendi şifremi yazacağım. Şifremi yazdıktan sonra arkadaşlar bakın şurada bulunan ok işaretine tıklıyorum ve bağlantımız başladı. Başarıyla bağlandı söyledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağlı, internet yok dedi ama sonuçta internetimiz var. Şu an evet bağlandığını görüyorsunuz. İnternete bağlandı. Şöyle bir deneme yapalım isterseniz. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Bir YouTube'u açalım bakalım YouTube'da durum ne? Evet. Gördüğünüz gibi YouTube'da çalıştı. İnternete bağlı olduğunu görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde bağlandı. Tekrar geri çıkayım. Şöyle ana sayfaya geri döneyim. Yukarıdan ağ bağlantı durumunu tekrar bir görelim.
Evet, internet ağa bağlı. Şu an gördüğünüz gibi bütün işlemimiz tamam. Bu şekilde gösterdiğim gibi ayarlar menüsü üzerinden internete bağlayabilirsiniz cihazınızı. Basit bir işlem. Siz de bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.